Allah'ı tanıdığınızı söylersiniz ama emirlerine uymazsınız. Kur'an-ı Kerim'i okursunuz ama anlamınca yaşamazsınız. Hazreti Peygamber'i sevdiğinizi söylersiniz ama onu kendinize rehber kılmazsınız. Şeytanın düşmanınız olduğunu söylersiniz ama onu kendinize dost edinirsiniz. Cenneti sevdiğinizi söylersiniz ama layık olmaya çalışmazsınız. Cehennemden korktuğunuzu iddia edersiniz ama ona, ona gitmek için özel bir gayret gösterirsiniz. Ölüm hak dersiniz ama hak olan ölüme kendinizi hazırlamazsınız. İnsanların ayıbı ile uğraşır, kendi ayıbını görmezsiniz. Allah'ın lütfettiği nimetleri bolca tüketip ama şükretmezsiniz. Ölülerinizi gömersiniz ama sizin de gömüleceğini hiç düşünmezsiniz. Sanki hiç ölmeyecekmiş gibi yaşarsınız.